Zilkade ayının son günü 9. imamımız İmam-ı Muhammed Taki aleyhisselamın şehadet günüdür. Mevlamızın şehadetini, musibetini asrımızın ve zamanımızın imamı olan Mevlamız İmam-ı Mehdi aleyhisselamın huzuruna ve siz kardeşlerime tesliyet arz ediyorum. İmam-ı Muhammed Taki aleyhisselam 14 masum içerisinde Hazreti Fatıma annemizden sonra en kısa ömür eden, en kısa yaşayan imamımızdır. 25 yaşında şehit olmuştur. Abbasi halifesi Mu'tesim onun şehadetine vesile olmuştur ve onun isteği üzerine eşi Ümmül Fezl'in eliyle şehadet şerbetini içmiş ve yüce Yaradan'a yürümüştür. Bu kısa sohbetimizde İmam Rıza aleyhisselam'dan İmam Muhammed Taki hakkında şu cümleyi arz edeceğim. İmam buyuruyor ki oğlum Muhammed, oğlum Cevad, Ulil-Azim peygamberlere benzemektedir. Bir tabirinde öyle ki İmam Muhammed Taki dünyaya geliyor, İmam Rıza şöyle buyuruyor. Oğlum Muhammed Musa'yı Kelim'e benzemektedir. Aynı zamanda İsa'yı Mesih'e benzemektedir. Tabi masumun sözüdür. Bu sıradan yapılan bir iltifat değil. Bir şeyin hakkı neyse onu beyan etmektedir. Hangi açıdan Hazreti Musa'ya benzemektedir? Burada imam şunu buyuruyor. Hem heybet ve ihtişam açısından Hazreti Musa'ya benziyordu ve hem de Musa-i Kelim'in sahip olduğu olağanüstü mucize ve kerametler açısından Hazreti Musa'ya benziyordu. Gerçekten İmam Muhammed Taki'nin hayatında o kadar kerametler ve mucizeler görünmüş ki insanları tamamen hayran ve şaşkın bırakmıştı. Hazreti İsa'yı Mesih aleyhisselama benzemesi ise iki cihetten özellikle imam vurguluyor. Bir buyuruyor ki bunun annesi aynı Hazreti Meryem gibi tertemiz bir hanımıydı. Doğrudan tahire bir kadınıydı, pak bir hanımıydı. İkinci bir sebebi ki çok önemlidir. Hazreti İsa nasıl çocuklukta Allah tarafından ilahi ilhamla, lütufla beraber oldu. Allah onun için belirlediği makamı ona ihsan etti. Yani onu peygamber karar kıldı. Ona hikmet verdi, ona bilgi verdi, ona kitap verdi. Oğlum Muhammed de Çocuk yaşında bunun için Allah tarafından belirlenmiş o makama ulaşacak. Bunun makamı imamet makamıdır, velayet makamıdır. Ve imamlar içerisinde ilk olarak imamet makamına çocuk yaşında oturan İmam Muhammed Taki aleyhisselamdır. 8 yaşında bu makama oturmuş, aynı İsa'yı Mesih gibi kendi asrının insanlarını şaşkın bırakmış, ortaya koyduğu bilgiyle, hikmetle bütün insanları gerçekten sahip olduğu imamet ve vilayeti ne ölçüde temsil ettiği hususunda uyandırmış ve onlar da ki bu değere, bu yola imanları var, onlara da bu anlamda bir yakini sunmuştu. Rabbim bizi imameti tanıyanlardan ve imametin çizgisinde hayatını sürdürenlerden karar kılsın. Allah'ın emanında kalın.